Arkadaşlar merhaba, ofisteki mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, gördüğünüz gibi Antep fıstıklı kek yapacağım arkadaşlar. Puding, toz pudingden. Malzemelerimiz arkadaşlar, üç tane yumurtam var. Vanilyam var, iki paket kabartma tozum var, bir su bardağı toz şekerim var, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var, unum ve sütüm var arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle üç tane yumurtamı kabıma aldım. Oda sıcaklığında çıkarttım arkadaşlar. En az iki saattir bekliyor. Üzerine arkadaşlar bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Arkadaşlar ben dediğim gibi yemeklerimi ve bu tarz pasta, börek, çöreklerimi ofiste yaptığım için elimdeki imkanlarla yapmaya çalışıyorum. Ben el çırpıcı kullanıyorum arkadaşlar. Siz isteğinize göre normal mikserde kullanabilirsiniz. Şekerim eriyene kadar, köpürtene kadar bu şekilde çırpıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şekerimi erittim. Köpürdü. Bir iki dakika daha bu şekilde yapıyorum. Havalandırarak çırpıyorum. Üzerine arkadaşlar bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum. Yine sütümü ekliyorum arkadaşlar, bir su bardağı. Üzerine arkadaşlar kontrollü bir şekilde unumu koyacağım. iki paket kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket vanilyamı ekliyorum arkadaşlar. Ve üzerine gördüğünüz gibi arkadaşlar toz pudingimi ekliyorum. Antep fıstıklı. Kesinlikle arkadaşlar yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kokusu ve dokusu oluyor. Aynı zamanda da lezzetli. Şu anda bile o kokuyu sizlere kameradan gönderebilsem. Bu şekilde arkadaşlar kontrollü bir şekilde çırpmaya devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kek hamurum hazır. İçinde tane tane görünüyor mu kameradan bilmiyorum ama Antep fıstıkları görünüyor arkadaşlar. Kıvamımız bu şekilde. Gayet güzel bir kek hamurumuz oldu. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalıbımı yağlayıp unladığım kalıbımı buraya alıyorum ve üzerine döküyorum kek hamurumu. Arkadaşlar ben kalıbımı genelde margarin, o tarz yağlarla yağlayıp ondan sonra unluyorum. Sıvı yağla o şekilde bir yağlama yapmıyorum. Ve yapışma gibi herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorum. Şimdiye kadar yaşamadım. Şimdiden sonra da yaşamam inşallah. Arkadaşlar dökerken bile kokusu çok güzel. Şöyle hafiften vuruyorum. Arkadaşlar önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınıma gönderiyorum. Herkesin fırını farklı olabilir arkadaşlar. Kabardıktan sonra tekrar yüz kırka alıyorum. İçinin pişmesi için bu şekilde fırına gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir, şöyle hafif dokunuyorum sizin için, yumuşacık. Kokusu ofisi sardı. O kadar güzel, kesinlikle tavsiye ediyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun.